Merhabalar, bugün sizlerle görmüş olduğunuz bu motifi çalışacağız. İp arada arkada nasıl saklanır, motifi yaparken ip nasıl yürütülür onlardan da bahsedeceğim. Haydi o zaman videomuza geçelim. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Motifim için öncelikle sarı ipimi kullanıyorum. Bir tane zincir çekerek kapatıyorum. Bu zincirimi saymıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. İlk zincirimin tepesine tığımı batıyorum ve bir tane kaydırma yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. İpimi üzerine doluyorum. Zincirimin ortasındaki boşluğa tığımı batıyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. İlk zincirimi de trabzan olarak sayıyorum. İpimi üzerine doluyorum. Ve aynı boşluğa 3. ikili trabzanımı yapıyorum. 1, 2 zincir çekiyorum. Aynı boşluğa ipimi üzerine dolayıp 2 zincir çektikten sonra bir tane ikili trabzan yapıyorum. İpimi üzerine doluyorum. Aynı boşluğa 3. ikili trabzanımı yapıyorum. İpimi üzerine doluyorum. Aynı boşluğa 3. ikili trabzanımı yapıyorum. 1, 2 zincir çekiyorum. İpimi üzerine doluyorum. Aynı boşluğa bir ikili trabzan, İpimi üzerine doladım. Aynı boşluğa ikinci ikili trabzan, ipimi üzerine doladım. Aynı boşluğa üçüncü ikili trabzanımı yapıyorum. İki tane köşem oluşmuş oldu. 1, 2 zincir çekerek üçüncü köşemi oluşturuyorum. İpimi üzerine doluyorum. Aynı boşluğun içerisine bir ikili trabzan, ipimi üzerine doladım. Aynı boşluğun içerisine ikinci ikili trabzanım, ipimi üzerine doladım. Ve aynı boşluğun içerisine üçüncü ikili trabzanımı oluşturdum. 1, 2 zincir çekiyorum. Dördüncü köşemi oluşturuyorum. Ve ilk başta yaptığım zincirin tepesine tığımı batırıyorum. Kaydırma yaparak bir zincir çekiyorum. Ve bu noktada ipimi kesiyorum. İkinci sıram için siyah ipime geçtim. Burada bitirdiğim yerden değil, herhangi bir boşluğumdan tığımı batırıyorum. İpimi bir zincir yapıyorum içeriden. 1, 2, 3 zincir yapıyorum. İpimi üzerine doladım. Aynı noktaya tığımı batırıyorum. Bir tane ikili trabzan yaptım. İlk zincirimi de sayıyorum yine. İpimi üzerine doladım. Bir ikili trabzan daha yaptım. Zincirimle birlikte 3 tane ikili trabzanım oluşmuş oldu. 1, 2 zincir çekiyorum. İpimi üzerine doluyorum. Aynı boşluğuma Bir ikili trabzan. Bu arada iplerimi de yürütüyorum. İpimi üzerine doluyorum. Aynı boşluğun içerisine ikinci ikili trabzan. İpimi üzerine doladım. Aynı boşluğun içerisine üçüncü ikili trabzanımı yaptım. Yan boşluğuma geçeceğim artık. Burada zincir çekmiyorum. İpimi üzerine doladım. Köşe noktama tığımı batırıyorum. Bir ikili trabzan yapıyorum. İpimi üzerine doluyorum. Aynı noktaya. İkinci ikili trabzanım, ipimi üzerine doladım. Aynı noktaya üçüncü ikili trabzanımı yaptım. 1, 2 zincir çekip köşemi oluşturuyorum yine. İpimi üzerine doladım. Aynı boşluğuma bir tane ikili trabzan. Burada düğüm varmış. İpimi üzerine çektim ve ikili trabzanımı oluşturdum. İpimi üzerine doladım. Burada bu düğümü de artık arada gizleyeceğim. İpimi üzerine doladım. Ortadaki aynı boşluğa ikinci ikili trabzanımı yaptım. İpimi üzerine doladım. Aynı boşluğa üçüncü ikili trabzanımı yaptım. Zincir çekmeden hemen ipimi üzerine dolayarak yandaki köşeme geçiyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. Burada artık ipimi gizlemeye de başlayacağım. İpimi öncelikle siyah ipimi tığıma doluyorum. Bu ipimi de bu şekilde arkadan öne doğru geçiriyorum. Tığımı batıyorum. İpimi çekiyorum ve normal ikili trabzan yapar gibi üçünü birlikte çekiyorum ve ikisini birlikte çekiyorum. Arkadan ipi de çektiğimde böyle arada gizlenmiş oluyor. Yine ipimi siyah ipimi üzerine doladım. Burada arkadan öne doğru alttaki sarı ipimi doladım. Tığımı battım. İkili trabzan yapar gibi üçünü birlikte çektim. İkisini birlikte çekerek üçüncü trabzanımı oluşturdum ve ipimi de arkada çektim. 1, 2 zincir çektim. İpimi üzerine doladım. Aynı boşluğa köşemi oluşturdum. İkili trabzan yaptım. Aynı boşluğa ikinci ikili trabzanım. İpimi üzerine doladım. Aynı boşluğa üçüncü ikili trabzanımı yaptım. Burada yine zincir çekmiyorum. Hemen yandaki köşe noktama geçiyorum. Buraya bir tane ikili trabzan, aynı boşluğa ikinci ikili trabzanım, aynı boşluğa üçüncü ikili trabzanım. 1, 2 zincir çektim. Köşemi oluşturdum. Burada bir ikili trabzan, aynı boşluğa ikinci ikili trabzanım ve aynı boşluğa üçüncü ikili trabzanımı yaptım. Bu şekilde köşelerim oluşmuş oldu. Burada yine zincir çekmeden yandaki köşeye geçeceğim. İlk 3 tane zincir yapmıştım. Zincirimin 3. zincirimin tepesine tığımı batıyorum ve bir tane kaydırma yapıyorum. Burada tığımı şu şekilde geriye doğru batıyorum. İpimi çekip bir tane sık iğne yapıyorum üst noktaya geçmek için. 1 2 zincir çekerek ilk trabzanımı oluşturmuş oluyorum. İpimi üzerine doluyorum. Aynı yere şu boşluğuma bir tane ikili trabzan yapıyorum. İpimi üzerine doladım. Aynı boşluğa üçüncü ikili trabzanımı yaptım. Bu noktada artık üçüncü rengime, yeşil ipime geçeceğim. Burada bir tane zincir çekerek ipimi içerisinden geçiriyorum ve siyah ipimi burada gizliyorum. Yeşili burada dışarıya bırakıyorum. Siyahı gizleyeceğim çünkü arada. İpimi üzerine bu şekilde siyahı üzerine arkadan öne doğru doladım. Arkada yeşili normal trabzan yapar gibi çektim. İçerisinden trabzanımı yapıyorum. Burada önde duran siyah ipimi arkaya alıyorum. Bir tane trabzan yapıyorum. Şimdi yine tekrar siyah ipimi önüme alıyorum. Burada duruyor. Yeşili üzerine doluyorum. Yeşili yine batıp çekiyorum. İkisini birlikte çektikten sonra siyah ipimi arkaya bu şekilde atıyorum. Bir tane yine ikisini birlikte çekiyorum ve ikinci trabzanımı oluşturmuş oluyorum. Siyah ipimi yine üzerine aldım. Yeşili aldım. Siyah ipim önde duruyor. Yeşili içerisine battım. Ve ikisini birlikte çektim. Siyah ipimi arkaya aldım. İkisini birlikte çektim. Burada yine siyah ipimi üzerine alıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Siyah ipimi arkaya çekiyorum ve burada ikinci zincirimi de çekiyorum. Siyah ipimi yine ön tarafa aldım. Yeşili üzerine doladım. Tığımı battım ve yeşil ipimi çektim. Öncelikle ikisini birlikte çekiyorum. Siyah ipimi arkaya alıyorum ve yine ikisini birlikte çekiyorum. Siyah ipimi üzerine alıyorum. İpimi üzerine doluyorum. Batıyorum. İkisini birlikte çekiyorum ve siyah ipimi de tekrar arkaya alıyorum. Bir ikisini birlikte çekiyorum. İpimi üzerine doladım. Siyah ipimi yeşili aldım. İçerisinden yeşil çektim. İkisini birlikte çektim. Siyah ipimi arkaya alıyorum ve ikisini birlikte çektim. Siyah ipimi bu şekilde içeride yürütmüş oluyorum. Şimdi tekrar siyahıma geçiş yapacağım.
Burada yeşilim önde kalıyor. Siyah parmağımı doluyorum. Burada hemen siyah ipi içerisinden geçiriyorum. Yeşili sıkıyorum. Yeşil üzerinden atıyorum. Tam ters işlemi yapacağız yani. Siyahı doladım. İçine battım. Bir tane çektim. İkisini birlikte çektim ve yeşil ipimi arkaya aldım. Yeşili üzerine aldım. İpimi doladım. Normal trabzanımı yapıyorum. İkisini birlikte çekiyorum. Yeşili arkaya alıyorum. İkisini birlikte çekiyorum. Yeşili üzerine doladım. İpimi ikili trabzan yapar gibi doladım. Dan yine ipimi çektim ve ikisini birlikte çektim. Yeşili tekrar arkaya aldım. Burada ikisini birlikte çektim ve yeşil ipim burada kaldı. Tekrar yeşile geçiyorum. Yeşili üzerine doluyorum. Siyahı yeşil çekiyorum. Siyah kalıyor. Siyah üzerine doladım. Yeşil aldım. Battım, çektim ve ikisini birlikte çektim. Siyahı arkaya alıyorum. Yeşili çektim. Siyahı öne aldım. Trabzan yapıyorum. İkisini birlikte çekiyorum. Siyahı arkaya alıyorum. İkisini birlikte çekiyorum. Siyahı öne alıyorum. İpimi üzerine doluyorum. Trabzan yapar gibi normal. İkisini birlikte çekiyorum ve siyahı arkaya alıyorum. İkisini birlikte çekiyorum. Burada yine zincire geldim. İpimi üzerine doladım. Siyahı çektim. Siyahı arkaya aldım. Ve bir zincir daha çektim. Siyahı tekrar üste aldım. Ön kısımda kaldı. Yeşili üzerine doladım. Aynı yere battım. İkisini birlikte çektim. Siyahı arkaya aldım. İkisini birlikte çektim. Yine aynı işlemi buradaki gibi sürdürerek sıra sonuna kadar geliyoruz. Yani köşelerde yeşillerim, ortalarda siyahlarım oluşacak. Aralarda da ipleri gizlemeye devam edeceğiz. Evet, sıra sonuma geldim. Yeşil ipimle tamamladım köşe noktamı. En son başlangıçta siyah ipimle başlamıştık. 3 tane trabzan yapmıştık. Burada siyah ipimizi hemen alıyoruz. Parmağımızla doluyoruz. Buradaki ilk zincirimin tepesine tığımı batırdım. Yeşil ipim burada parmağımda kaldı. Siyah ipimi çekiyorum. İçerisinden geçiriyorum. Yeşili sıktırayım biraz. Siyahlı bir zincir çekiyorum ve burada siyah ipimi koparıyorum.
Siyah ipimi kopardım. Burada yeşil ipim hala elimde. Yeşille devam edeceğim artık. Yeşil parmağıma doladım. Burada tığımı şuradan geçiriyorum. İpimi arkaya çekiyorum. Ve bir tane zincir yapıyorum. 2, 3. zincirimi yapıyorum. İpimi üzerine doluyorum. Aynı boşluğuma daha burada siyahı da yürütelim. Gizleyelim yani. Burada yeşili üzerine doladım. Siyahı da önden arkaya doğru doladım. Tığımı batırdım. Yeşil çektim. İkili trabzan yapar gibi. Burada üçünü birlikte çekiyorum. İkisini birlikte çekiyorum ve siyah ipimi arkadan bu şekilde çekiyorum. İpimi üzerine doladım. Siyah ipimi önden arkaya doğru aldım. Tığımı batırdım. Yeşil ipimi çektim. Üçünü birlikte çekiyorum ve ikisini birlikte çekiyorum. Siyah ipimi de arkada çekip gizliyorum. İpimi üzerine doladım. Tığımı battım. İkili trabzanımı yaptım hemen yanındaki boşluğa. İki siyahımın yanına. Burada altta kopardığımız yeşili tekrar gizleyeceğiz. İpimi üzerine doladım. Buradaki yeşili de önden arkaya doğru doladım yine. Tığımı battım. Üçünü birlikte çektim ve ikisini birlikte çektim. Yeşil ipimi de arkada çekiyorum. Yine buradaki ipimi doladım. Önden yeşili arkaya doğru doladım. İpimi çektim. Üçünü birlikte çektim. İkisini birlikte çektim. Artık bu ipimi gizlemem de yeterli oldu. Hemen yandaki köşe noktama geçiyorum. İpimi üzerine doluyorum. Zincir yok aralarda. Burada bir tane ikili trabzan köşeme, ikinci ikili trabzanım, üçüncü ikili trabzanım, 1, 2 zincir çektim, köşemi oluşturdum. Aynı noktaya bir ikili trabzan, ipimi üzerine doladım. Aynı noktaya ikinci ikili trabzanım, ipimi üzerine doladım. Aynı noktaya üçüncü ikili trabzanımı yaptım ve köşemi oluşturdum. İpimi üzerine dolayarak hemen yandaki boşluğuma geçiyorum. Bir ikili trabzan, iki ikili trabzan ve 3 tane ikili trabzan yaptım. Zincir çekmiyorum, ipimi üzerine doluyorum, yandakine geçiyorum. Bir ikili trabzan, ikinci ikili trabzanım, ipimi üzerine doladım ve üçüncü ikili trabzanımı yaptım. İpimi üzerine doladım, köşe noktama geldim. Burada bir ikili trabzan, ikinci ikili trabzanım ve üçüncü ikili trabzanım. Yine burada köşe oluşturacağız. Bir, iki zincir, ipimi üzerine doladım. Aynı noktaya bir tane ikili trabzan, ikinci ikili trabzanım ve üçüncü ikili trabzanımı da yaptım. Bu şekilde köşelerimi oluştur. Köşelerde iki tane zincir çekiyorum. 3 ikili trabzan, 2 zincir, 3 ikili trabzan yapıyorum. Diğerlerine normal 3'er tane batarak sıra sonuma kadar geliyorum.
Evet, son sıramı da tamamladım. Köşe noktama geldim. İlk zincirimin tepesine yine tığımı batıyorum. Bir kaydırma yapıyorum ve bir zincir çekerek ipimi artık bu noktada kesiyorum. Motifim hazırlanmış oluyor. Arkadaki ipleri de zaten gizleyip sakladığımız için direkt kesebilirsiniz olduğu noktalardan. Ekstra saklamaya ihtiyacınız yok.